Favori grupları şuradan tanımlıyoruz. Ee, burada grup ismi dedim. Mesela e, çikolata var bir sürü, bir sürü ürün grupları var. Ama Ülker'in çikolatalarını alacağım sadece mesela. Ülker grubu dedim. Ee, burada hareket türü ürünü seçiyorsunuz. Artıya basıyorsunuz. Ardından burada artıya bastığınızda ürün listesi geliyor. Tamam mı? Bu ürünü seçtim. Şu ürünü seçtim. Şu ürünü seçtim. Şimdi bunu favoriye aldığımda kapatıyorum. Ürün fiyatlarına geldiğimde Ülker grubunu seçtiğimde o üç ürünü görmem gerekiyor. Burada herhalde ürün fiyatı yok. Ürün fiyatı gelmediği için yapıyor. Normalde ürün fiyatı olan ürünlerden yapalım. Ürün grubu içecek diyelim. Şu üçünü aldım. Ardından ürün, ürün fiyatları diyorum. Favori grubunu seçtiğimde o ürünleri getiriyor. Hızlıca gruplandırmaya yarıyor. Carilerde de şu işe yarıyor. Mesela birden fazla işte adam malzeme alıyor, tamam mı? Unu üç tane cariden alıyor. Uncular diye ekliyor. Şimdi gruplara geliyorum. Örnek uncular dedim. Bu sefer hareket türünü cari olarak seçiyorum. Artıya basıyorum. Şuraya tıklıyorum. Buna artıya bastığımda cari listesi geliyor. Şunu seçtim. Şunu seçtim. Ve şunu seçtim. Bunu da kapattığımda adam mesela cari hesaplara gelip diyor ki unculara ne kadar borcum vardı diyor. Bakiyeleri görmek istiyor. Burada bir ton müşteri var. Kullanıcı, e, müşteri ve tedarikçiler var. Ürüncülere bastığında sadece onları görüyor. Tamam. Favori gruplar bu işe yarıyor. Gruplandırmalar. E, belirlediğimiz ürünler, ürün grupları ya da cari gruplarını tanımlayıp hızlı şekilde onlara ulaşmamızı yarıyor.